Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu an gördüğünüz ekran Zula ekranı. Herkes biliyordur da yine baba geri döndü arkadaşlar. Önümüzde Pablo var. Ne kadar da güzel. Silah set, setim Victor var. Chris Victor iki bin kısaca. H G var. Scar Scarlet var. Ben yani, Spas var. Gelin deneyelim. Bunları ben bir indirebilir miyim? Tamam. Ve arkadaşlar daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an seksen dokuz abonedeyiz. yüz abonede mükemmel bir oyun gelecek. Sadece sizin yapmanız gereken abone olmak. on bir kişicik. Diğer YouTuber'lar üç buçuk milyon mesela. üç buçuk milyondan on bir kişi gelip bana abone olsa ne olabilir ki yani? on bir kişicik. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere çok izlenen bir videom var. Red Ball üç diye diyor. otuz altı bin kişi seyretmiş. Bakın otuz altı bin beş yüz. O otuz altı bin kişi şu an abone olsaydı otuz altı bin kişilik bir kanalımız olacaktı. Ama olmuyorlar. Yani bundan dolayı da yüzde doksanı abone olmamış olarak gözüküyor. Bu da büyük bir sorun. yüzde doksanı izliyor ama abone olmuyor. Oldu. Tamam, bir Scar sayısı ara alalım. Scarlet. Oha, sıkmıyor lan silah. Ben bunu hallederim.
Neyse ben buradan devam et. Oha.
Keskin nişancı.
Uy.
Temiz iş. Lider katili. Keskin nişancı. İki kişi.
Şuradan biri geliyor. Hadi be. Tamam, H G'yi aldım. Şimdi bakalım kim hoş H G, kim H B. Yani H G hoş geldin, H B hoş buldum. Şimdi nane yeminimizi. Ay ben de sağır oldum. Oha, sıkmıyor silah. Uf, ne can götürüyor. M dokuz yüz iki şuradan okudum. Ama oğlum niye oynamıyorsun? Manyak. Ya. Ya ben şunu kapatmamışım abi. Ben de diyorum niye böyle yapıyor ya. Geç dayım, geç geç geç. Gerçekten aboneleriniz benim için çok önemli ve sizler de benim için önemlisiniz. Şöyle düşünün. Her şey benim için önemli arkadaşlar. Ama bu size bağlı oluyor işte. Sizin beni sevip sevmemenize bağlı.
Lider katili. İntikam.
Tamam, bizi buraya aldık.
Lider katili.
Tamam ya, buraya aldık ya biz de.
Ama oğlum adam gidiyor gidiyor.
İki kişi.
Kör mü sen? Oğlum adam böyle ya bu gözleri iflas etmiş ki bu adamın. Görmüyor adam. Bizimkilerin hepsi orada. Çatır çatır adam indiriyor.
Üç kişi.
Burayı niye böyle duruyor ya?
Kasap. Lider katili.
Öf.
Seri katil.
Bana salın be abi.
Asist kralı.
Dayı ben onun bir silahını alırım. Evet tamam, basit oldu arkadaşlar. Tamam.
Maçı kazandın.
Benim ismim ne? Heh. Lobby diyelim. Oo. Tamam. Şu F doksan falan çıksa artık bir tane silah çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Artık kullanabileceğim ama çıkmıyor. Silahları ben yenilemeyeyim. Hmm. Seni Bora'yla değiştireceğim. Bora. Seni de değiştirmek istiyorum. F Nefal. Kutro dayı, Macon, Macon, Racon. Hmm. X var. iki yüz elli arttırma istiyorsun. Basalım.
Çıkalım. Tamam, şuradan rastgele maç açtım. İnşallah Çanakkale falan gelir. Çünkü orada çok güzel savaşabiliyorsunuz. X, C, ya. Havuz partisi ne ya? Orada yine dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Ne oldu ya benim sesime? Nasıl böyle boğazım şey oldu. <clears throat> Neyse tamam. Bir şey yok. Ve siz hemen savaş savaş. Wow. Wow. Yani şu silah bu ayarda bir şey takılır mı? Ya da şu mavi şey scratch. Bak şu an maviliği gözüküyor. Uy. Ama ölüyordu. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bizde bu dayı da var. Biz tek değiliz. Dayı buga girmiş. Arkanda lan. Beyinsizin önde gideni bu. Abi benden daha güçlü bir silah sahip. M dört. M dört altmış sekiz diye bir silah türü mü vardı? Hadi in sana bir tek shot atayım.
İntikam.
E ne oldu şimdi?
Temiz iş.
Ya oha. O hangi hız lan? Yavaş gel biraz.
Lider katili.
Şimdi ayvayı yemedin mi?
İntikam. Lider katili.
Sen hayırdır birader? Daha güçlü silahlar getirin bir dahakine.
İki kişi.
Tüm çıkışları kapatıldı, hala savaşıyor manyaklar. Ben seni niye? Oha, o da X C R L kullanıyor. Lan sen benim acaba X C R L. Neyse o konulara girmeyelim. Ya çaldı mı diyeceğim de oyunda çalma diye bir şey yok. Dayı nerede? Ben onu tek görüşte ne küfür etmeye manası yok. Zıp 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 zıpla zıpla. Oha, o nasıl silah ya. Ama artık Chris Vector geliyor oraya. Özel cehennem ateşinden getirilen susturucuları var. Oo, selamun aleyküm.
İntikam. İki kişi.
Ya oğlum. Ne geçiyorsunuz dayı ya? Böyle iş olmaz. Oğlum. Yani daha çok can götürmeliyim ben.
Lider katili. Asist kralı.
Tamam, ben bunu hallediyorum. Nereye gitti bu? Aslanım nereye kaçtı? Ben buradan bari yukarıya tırmanayım. Yendik. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Daha fazla bu videodan gelecektir. Bekleyin. Bye.